Rüzgar Asaf'a böyle ananaslı ve pipeti olan bir içecek kabı aldım. Şu anda götüreceğim. İçine de buz gibi bir limonata doldurdum. Şu an kendisi jacuzzi'de. Bakalım bu hediyemi görünce sevinecek mi? Geldim Rüzgar'ın yanına. Rüzgar Asaf, ne yapıyorsun burada?
Havuzda eğleniyorum.
Aferin sana. Ne güzelmiş burası böyle.
Evet. Nasıl geliyor?
Onu mu atıyorsun?
Evet.
Ha, sularla birlikte sana doğru mu geliyor?
Evet.
Burayı daha mı çok sevdin?
Evet, burası güzel.
Ben de burada sıcaklanmış olabileceğini düşündüğüm için sana şöyle bir içecek getirdim.
Harika, bu ne böyle?
Ananas, içinde de limonata var.
Vallahi güzelmiş.
Çok güzel. Hadi iç bakalım şöyle bir keyif ya. Oh, beğendin mi?
Oh.
Çok sevindim beğenmene.
Anne şuraya baksana.
Vallahi keyif senin keyfin ha Rüzgar. Limonatanı da.
İstersen, istersen tabancayı su doldurup yapabilirsin.
Hadi doldur şu su tabancasını da ben de seni biraz ıslatayım, şöyle ferahlatayım. O sırada ben de seni ıslatayım mı bununla? <laughs> Şöyle ferahlatayım seni. Aa, içinde suyu bitmiş. Kovanı doldurup sana su atarım. Şimdi şuradan böyle bir su alalım. Rüzgar Asaf'ı bir ıslatalım. Ne dersin Rüzgar Asaf? İstersen içeceğini koy kenara, içine su kaçmasın. Bir kova dolusu geliyor.
Tamam.
Gene geliyor. Yine geliyor.
Tamam.
Yine geliyor. <laughs> Yine, yine gönder bakalım anneciğim.
Nasıl yani?
Şuraya gönder de bir geri geri gelsin yine sana. Yine sana geliyor.
<laughs>
<laughs> Sen kurtulmaya çalıştıkça o sana geliyor.
Evet ama bunu böyle istediğimde hemen uçuyorum zaten.
Eğleniyor musun burada?
Ne?
Eğleniyor musun?
Evet.
Çok mutluyum sen böyle eğlendiğin için. Oh. Hadi şimdi içeceğini içebilirsin.
Oy sağ ol.